Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ey dost kardeşim, İnsan hasta olmadan sağlığın kıymetini, fakir olmadan zenginliğin kıymetini, aç kalmadan tokluğun kıymetini, susuz kalmadan susuzluğun kıymetini, tutsak olmadan hürriyetin kıymetini, kafiri görmeden Müslümanın kıymetini, cahili görmeden alimin kıymetini, zayıfı görmeden güçlünün kıymetini, hüznü görmeden de mutluluğun kıymetini bilmezmiş. Hakikaten insan kaybedince anlarmış değerini. Bu yüzden aziz kardeşlerim, bizler de elimizdeki nimetlerin, hayırların, imkanların, saadetlerin, sağlığın kıymetini bilmeliyiz. Ülkemizdeki hayrın, iyiliğin, hizmetin, yönetenlerin ne kadar faydalı olduğunun farkına varmalıyız. Yarın kaybedince bunun farkına varmamalıyız aziz kardeşlerim. Sadi Şirazi Gülistan adlı eserinde bu bağlamda güzel bir öykü anlatır. Padişahlardan biri bir gün bir gemi yolculuğu yapar. Yanında da kölelerinden bazıları bulunur. Kölelerden biri deniz yolculuğundan korkar, titrer, ürperir ve duramaz bir hale gelir. Güvertede bulunan hikmet sahiplerinden biri bedeninden tutarak köleyi denize atar. Köle boğulmadan bir an önce elinden tutularak güverteye yeniden çıkartılır. Köle sonra bir köşeye gider, susar ve o andaki halin kıymetini anlamaya başlar. Hikmet sahibine padişah sorar, bunu neden yaptın der. Hikmet sahibi adam da padişaha şöyle cevap verir. Bu köle daha önceden suya batmayı tatmadığından gemideki selametin kıymetini bilmiyordu. Allah Subhanahu ve Teala sizi ve beni hayır yolda buluştursun. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.